Şimdi de tek tek ayrımlı yaparak bakalım. Öncelikle bir şey deneyelim mesela. Öncelikle cihazımızı ikinci konuma getiriyoruz ve ekranımız açıldı. Buradan ne aramak istiyorsak, mesela ne arayalım şimdi? Şöyle gidelim, gidelim. 4 kHz'de kurşun varmış. Cihazımızı alalım 4 kHz'e aşağı butonla. Evet, şu anda 4 kHz'de. Şu anda yine ben başladığım noktadan başlayacağım. Fakat ilk videodaki gibi diğer metallere tepki vermeyecek. Sadece kurşuna tepki verecek. Cihazı sol tarafımıza aldık. Normal yürüme hızımızla yürüyoruz. Evet, cihazımız burada ilk tepkisini veriyor. Burada bizim baz almamız gereken en önemli nokta çubuğumuzun ilk tepki verdiği noktadır. Tekrar bakalım. Normal hızımıza yürüyoruz. Çubuğumuz dönüyor. Yani diyor ki bize senin aradığın malzeme sağ tarafta diyor. Bu zaman ne yapıyoruz? Çubuğumuzdan ilk aldığımız hareketle sinyalimizi takip edeceğiz. Sinyalimizi üzerine çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Şu anda çubuğumuz tepki verdi. Yaklaştık aradığımız malzemeye. Fakat noktasını tam olarak bilmiyoruz. Bize çubuk diyor ki sen aradığın malzemeye geçtin. Çubuğumuz şu anda geri döndü. Tamam, biz yaklaştık ama biz bunu nasıl noktalayacağız? Bunun için şimdi döndüğü yerden tekrar gidelim. Tekrar burada tepki veriyor çubuğumuz. Yine geçtiniz diyor. Bizim aradığımız malzeme muhtemelen şu 1 metre alan içinde ama noktası burası değil. Bunu yapmak için iki çizdiğimiz çizgiden şurayla burası <coughs> buradan artı yaparak aradığımız malzemenin tam olarak yerini keşfedeceğiz. Şimdi çizgimiz önde. Tekrar devam ediyoruz. Çubuğumuz burada geri dönüyor. Bana diyor ki çubuk, aradığınız her neyse onu geçtiniz. Ne arıyoruz? Cihazımıza biz 4 kHz girdik. Kurşun arıyoruz. Aradığınız kurşun malzeme burada geçti diyor. Ne yapıyoruz? Tekrar geri dönüyoruz. Buraya bir işaret koyuyoruz şöyle en basit. Bir tane şöyle taş koyalım.
Tekrar devam ediyoruz. Tekrar geçti diyor. Yani bizim baz almamız gereken yer de burası oluyor. Şimdi biz alanı ne yaptık? Buradan geldik. İlk bulduğumuz alandan çemberi daralttık. Son darbeyi vuruyoruz şu anda. Yani artımızın son hamlesini yapıyoruz. Evet. Geçtiğimiz anda çubuğumuz zaten ister istemez kendi refleksi olarak geri dönüyor. Yani hükmetmek gerçekten şey yani çok seri bir şekilde dönüyor çubuk. Tepkisini çok seri veriyor. Son hareketimizi yapıyoruz. Bakın. Daha geçerken dönüyor. Evet. Zaten yeri de belli az buçuk. Burada ben buraya kurşun gömüsü yapmıştım. Buradaki kurşun malzememizi tepkisini böyle verdi. Şimdi diğer malzemelerimize bakalım. Başka bir şey bulalım. Abi durdur. Şimdi kurşun gömümüzden sonra da sırada bakır yapalım. Bakırın frekans değeri 11.7 kHz. Ayarlıyoruz burayı. 11.7 kHz. Tekrar başlayalım. Bakalım bakır nereye gömmüşüz? Nerede bakır madeni var? Test yapalım. Cihazımız 2 metre sol tarafımızda. Çubuğumuz göz hizamızda. Devam ediyoruz. Sinyali yakaladık. Sinyal bize diyor ki çubuğun sinyali bu tarafta. Makine ile bakır arasındaki oluşan sinyal. Sinyalimiz üzerine çıkıyoruz ve devam ediyoruz noktalama yapmak için. Evet, şu anda çubuğum döndü. Bana yaklaştın ama yani geçtin diyor. Noktalamasını yapacağız birazdan. Çemberi daraltmak zorundayız. Devam ediyoruz. Geçtin diyor. Yani şöyle yapayım ben. Şöyle bir alan çiziyor bize takriben. Şimdi buradan artı yaparak noktamızı koyacağız. Devam ediyoruz. Evet, burada geçtiniz diyor bana. Çember daralıyor. Şöyle bir işaret koyalım. Devam ediyoruz. Yani ayağımı daha kaldırmadan geçince çok güzel tepki veriyor cihazımız. Bize geçtiniz diyor. Buraya da bir işaret koyalım. Şimdi çember daralttık gece. Şimdi son noktasını koyacağız. Yani buranın içinde diyor. Geçtik.
Geçtik. Yani zaten yeri de belli. Aradığımız bakır madeni de burada. Bu yaptığımız artlama sistemiyle de metalin genişliğini, ne kadar yayılmış onu çözüyoruz. Tam noktasını koyuyoruz. Yani açıkça söylemek gerekirse cihazdan yani bu kadar net performans beklemiyordum ben başlarda. Gerçekten çok güzel bir cihaz olmuş. Hüseyin Bey'e teşekkür ediyoruz bu ayrıntıdan dolayı. Saygılarımı sunuyorum.